Pisagor teoreminin birinci ispatından başlayalım. ABCD bir kare olsun ve şekilde yeşille gösterdiğimiz 4 tane özdeş dik üçgen var. Bu dik üçgenlerin dik kenarlarından birisi A, birisi B olsun. Hipotenüse de C diyelim. Şimdi bu beyazla gösterdiğimiz alanlar yine onlar da A olduğu için A kare oluyor. Bir de B kare oluyor. Beyazla gösterdiğimiz alanların toplamı A kare artı B kare olmuş oluyor. Şimdi bu yeşil üçgenlerimizi bir taşıyalım. Bu şekilde. İlk başta bir açıya alfa, bir açıya beta demiştik. Alfa artı beta 90 olduğu için bu gösterdiğimiz beyaz alanın bir açısı 90 derece olmuş oluyor. Ve tüm uzunlukları da C uzunluğu olmuş oluyor. Yani bu bir kare olmuş oluyor ve alanı da C kare olmuş oluyor. Ya ilk başta gösterdiğimiz beyaz alan A kare artı B kare olduğu için A kare artı B kare C kareye eşit olmuş oluyor. Pisagor teoreminin ikinci ispatına geçiyoruz. Yine bir ABCD karesi alalım ve bu karenin her kenar uzunluğunu A ve B birim olmak üzere ikiye ayıralım. Sonra bu noktaları birleştirelim. Bunlar eş üçgenler olduğu için her birinin uzunluğuna C diyelim o içerideki şekilde. Ve açılarına da alfa beta diyelim. Bu şekilde yaptığımızda içerideki açıların her biri 90 derece olmuş oluyor. Ve buradan da bunun bir kare olduğunu görmüş oluyoruz. İçerideki karenin alanı C kare olmuş oluyor. İlk baştaki en büyük karemizin alanı da A artı B'nin karesi olmuş oluyor. Biz A artı B'nin karesinden bu 4 tane eş üçgenin alanını çıkarırsak eğer C kareyi bulacağız. Ve bu her üçgenin alanı da A çarpı B bölü 2. Bunu 4 ile çarptığımızda da 2AB geliyor.
2AB. Bunun C kareye eşit olması gerek. Buradan da A kare artı 2AB artı B kare eksi 2AB'den C kare olmuş oluyor. Buradan da A kare artı B karenin C kareye eş olduğunu görebiliriz. Pisagor teoreminin 3. ispatına geçelim. İki tane özdeş dik üçgen alalım ve onları bu şekilde birleştirelim. Ve bu üçgenin dik kenarlarından birisi A, birisi de B olsun. Buraya A diyelim, buraya B diyelim. Şimdi buradaki noktaları da birleştirelim. Dik üçgen açılarının birisine alfa, birisine beta dediğimizde arada oluşan açının 90 olduğunu görebiliriz. Bu dik üçgenin bir hipotenüsünün uzunluğuna da C diyelim. Şimdi C olan, kenarları C olan üçgenin alanı C kare bölü 2 olmuş olur. Diğer dik üçgenlerden birisinin alanı da AB bölü 2 olur. Ve buradan bu yamuğun alanını AB artı C kare bölü 2 olarak buluruz. Şimdi yamuğun alan formülünden yamuğun alanını da şu şekilde hesaplayabiliriz. A artı B çarpı A artı B bölü 2. Her iki tarafı 2 ile çarptığımızda 2AB artı C kare eşittir A kare artı 2AB artı B kare. 2AB'ler birbirini götürdüğünde yine C karenin A kare artı B kare eşit olduğunu görebiliriz. Pisagor teoreminin dördüncü ispatına geçelim. Yarıçapı C olan bir çember var elimizde. B'den çapa bir dik indirelim. Bu uzunluğa B uzunluğu diyelim. Diğer uzunluğumuz da A uzunluğu olsun. Yarıçapı C olduğu için bu uzunluğumuz C eksi A olmuş olur.
Şimdi A ile B noktasını birleştirelim. C ile B noktasını da birleştirelim. Çemberde çapı gören çevre açı her zaman 90 derecedir. BAC açısına alfa diyelim. Bu açıya da beta diyelim. 90 derece olduğu için orası alfa olmuş oluyor. Diğer açımız da beta olacak. Şimdi burada bir benzerlik kuracağız. ABD üçgeni ile BDC üçgeni arasında. Şimdi ABD üçgeninde beta'nın karşısına A artı C geliyor. Beta'nın karşısına BDC üçgeninde de B geliyor. Bölü B eşittir. ABD üçgeninde alfanın karşısına B geliyor. Diğer üçgende de alfanın karşısına C eksi A geliyor. Buradan <laughs> C kare eksi A kare eşittir B kare olmuş oluyor. Buradan da yine C karenin A kare artı B kare olduğunu görebiliyoruz. Şimdi birden n'e kadar olan sayıların toplamını bulacağız. Bunu ispatlayacağız. Elimizde 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n tane top var. N kadar top var. Ben bu toplar kadar topu şu şekilde buna ilave ediyorum. Şimdi artık bu kenarımız burası n olduğu için artı 1'den n artı 1 olmuş oluyor. Diğer kenarımız zaten n'di. Bu şeklin alanı n çarpı n artı 1 olmuş oluyor. Yani top sayısı, içerideki top sayısından bahsediyorum. Şimdi iki tane aynı top olduğu için bunu yarıya bölersek ikisindeki top sayısını bulmuş oluruz. Buradan da birden n'e kadar olan sayıların toplamını n çarpı n artı 1 bölü 2 olarak buluruz.
Son olarak dünyanın çevresinin hesaplanması Biruni'nin muhteşem ispatını anlatacağım. Yeterince büyük bir kare alalım ve dağın zirvesini şu şekilde hizalayalım. Şimdi açıları yerleştirelim. Bu açıya alfa diyelim. Orası 90 derece. Şu açıya da beta diyelim. 90 derece olduğu için buradaki açı alfa olur. Diğer açı da beta olur. Şimdi bu iki üçgenin benzerliğinden yararlanacağız ama ilk önce kenarları harflendirelim. Buraya A diyelim. Karenin bir kenar uzunluğuna B diyelim. B. Burası C olsun. Şurası da B olsun. Evet, tamam. Şimdi küçük üçgenden başlayalım. Alfanın karşısındaki kenar C. Büyük üçgende alfanın karşısındaki kenar B. Eşittir. Küçük üçgende beta'nın karşısındaki kenar B. Büyük üçgende beta'nın karşısındaki kenar A. Şimdi biz B ile C'yi biliyoruz. Bunları kendimiz ölçerek buluyoruz. Buradan A'nın uzunluğunu buluyoruz. Şimdi dağın yüksekliğini hesaplamak istiyoruz. Yine benzer üçgenlerden yararlanacağız. İlk başta yazdığımız gibi yine açıları bir yerleştirelim. Burası alfa olsun. Şurası beta olsun. Buradaki açımız da alfa olur. 90 derece olduğu için. Şurası da beta olur. Şu küçük üçgende beta'nın karşısında C diyelim. Tamam. Şimdi küçük üçgenden başlayalım. <coughs> Küçük üçgende beta'nın karşısı C, büyük üçgende beta'nın karşısı H. Küçük üçgende 90 derecenin karşısı B, büyük üçgende 90 derecenin karşısı A. Şimdi biz A'yı biliyoruz, B'yi biliyoruz, C'yi de ölçerek hesaplayabiliriz. Buradan da H'ı buluruz. H yüksekliğini buluruz. Yani dağın yüksekliğini bulmuş oluruz. Şimdi zahmetli bir iş yapıp dağın zirvesine çıkıyoruz. Sonra bakışımızı ufukla hizalıyoruz. Ufuk çizgisine hizalıyoruz. Burada oluşan açıya teta açısı diyelim. Burası da alfa olsun. Daha sonra çemberin merkezinden teğete bir tane yarıçap çizelim. Teğete çizilen yarıçap merkezden dik olur. Alfa ile teta'nın toplamında 90 derece olacağı için burası teta olmuş olur.
Şimdi biz teta açısını biliyoruz. Dolayısıyla teta'nın kosinüs değerini de biliyoruz. Biz bu yarıçapa R diyelim bu arada. Orası da R. Dağın yüksekliğine H demiştik ve H'ı biliyorduk. Teta'nın kosinüs değerini de biliyoruz. Çünkü teta açısının kaç olduğunu biliyoruz. Teta'nın kosinüs değeri komşu bölü hipotenüsten R bölü R artı R bölü R artı H oluyor. Şimdi daha demin H'ı bulduğumuz için buradan da yarıçapı buluruz. Yani R değerini buluruz. Ve 2 pi R'den de dünyanın çevresini hesaplarız. Bugünkü ölçümlerle dünyanın çevresi yaklaşık olarak 40.000 kilometre. Biruni de bu şekilde 39.194 kilometre olarak bulmuş dünyanın çevresini. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka ispatlarda görüşmek üzere.